Merhabalar. Hepinize günaydın canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? Hadi bakalım, muhteşem güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle falımıza başlayalım bakalım neler çıkmış. Karşılıklı konuşma. Bak bunun yanında bir çocuk var. Bunun çocuğu var, kimse bu konuştuğun. Evet, hatta çocuk bunu uzun zamandır görmemiş de bacaklarına sarılmış gibi. Birlikte olduğun insan ya da bu senin eşin olabilir çünkü arada çocuk olduğu için diyorum. Hemen bir telefon görüşmesi, uzun bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Bir yüz yüze görüşmeniz var. Sanki böyle bir çocukla bir hasret giderme gibi bir durum çıkmış. Evet bak sıkıntılarını görüyor musun? Bayağı iyiden iyiye attın artık onları. İki tane olayım var, iki tane gündemin var, ikisinden dolayı sıkıntım var. Hemen burada bak şimdi şurada oturmuş biri var. Hanenin içi aydınlık, temiz aslında. Hemen şurada iki kişi bak karşılıklı konuşuyorsunuz. Konuştuğunuz konular böyle bu kişinin elinde iki tane çocuk var. Bir tane böyle güzel bir kısmet var. Neyse acaba bu böyle sanki bir şimdi siz bir aranızdaki ilişki bir tık ileri gidiyor gibi. Yani bu ilişkinizi böyle evlilikle ya da nişanla, düğünle taçlandıracaksınız gibi ve bunun için bir araya gelmişsiniz, böyle çiçekler miçekler yaptırılmış güzel bir gelişme bu böyle. Bak şurada çok temiz bir aydınlık var. Hemen önümüzdeki günlerde burada yine dedikodu laf söz var ama çok önemsemeyin. Hemen böyle çok kalabalık bir ortamlara gireceksin. Görüyor musun? Bak burada o kalabalığın içinde dedikoducuları, o kalabalığın içinde sinsileri, yılanların hepsini keşfedeceksin. Hani bugüne kadar bunlar senin arkadaşların, arkadaş çevren olabilir ya da akraba. Bugüne kadar hiç böyle bu gözle bakmamışsın. Aslında bunlar sinsi, ikiyüzlü, arkadan iş çeviren, senin arkandan konuşan insanlarmış. Bugüne kadar mesela bakmamışsın bunlara bu yönünden. Bu sefer gerçekten düzgün gözlükleri takmışsın, bakıyorsun. Bak şurada Ali gibi bir isim yazıyor, gördün mü? A, L, I. Ali gibi bir isim yazıyor. Acaba senin adın Ali mi? Etrafındaki insanların gerçek yüzlerini görmeye başlayacaksın. Ve burada bir B harfi var. B harfi kişinin hemen önünde bir kalp çıkmış. Şimdi B harfli arkadaşım sen de belki de aşık olacaksın. Hayatının aşkıyla karşılaşacaksın. Evet. Burada bir yüzük çıkmış, gördün mü? Bir evlilikle ilgili bir evliliğe doğru giden bir ilişki. Birimizin de evliliğe doğru giden bir ilişkisi var ve aydınlıkta temizde çıkmış. İnşallah çok da güzel anlaşıyorlar ve sonuna kadar da çok da güzel olacak inşallah. Burada üç kere yola gideceksin. Böyle kısalı uzunlu yolların var. Gittiğin yolların sonunda bak şurada görüyor musun? Sanki böyle kalabalıklar var, seni bekliyorlar gibi görmüş. Böyle bir köprü möprü olan bir yerlerden geçeceksin resmen.
Şurada çok güzel bir kelebek çıkmış. Çok sevineceğin, mutlu olacağın böyle güzel günlerin çok yakın diyor sana. Hiç merak etme. İnşallah rahatlayacaksın. Evet, şu an sıkıntın varsa önümüzdeki günlerde rahatlamaların da olacak. Dertler gidecek, yerlerine derman gelecek inşallah. Evet, ufak tefek rahatsızlıklarım var. Böyle nezle, grip gibi, işte ateşli hastalıklar gibi ufak tefek sıkıntılarım var. Ama bunlardan da şifalanıyorsun inşallah. Bak şuradaki bak kuyruğu böyle bir fok balığı var, gördün mü? Hanene doğru geliyor. Şurada bir kalabalık var. Senin haneye doğru geliyor. Şurada ufak bir araba var. Şimdi böyle birisi de araba almak istiyorsa bak araba kısmeti burada duruyor. Belki bir kredi çekmek istiyor. Bununla ilgili harekete geçecek. Bu araba onun olacak yani, merak etme. Araba istiyorsan araban geliyor. Ufak tefek laflar, sözler ama çok da önemli değil. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Şimdi bak böyle var ya. Şimdi bu tutulmadan sonra hayatına bir güzellik geliyor. Bu tutulmadan sonra şimdi bu aralar biraz agresifsin. Biraz böyle kendini sıkılmış, bunalmış, köşeye sıkışmış bir kedi gibi sanki böyle hissediyorsun. Hani böyle birisi bir şey dese atlayacaksın sanki üstüne. Ama sakin ol, sakinliğini koru. Hemen bak çok güzel kısmetlerim var. Bir kere burada kocaman bir at çıkmış. Artık o istediğin konu neyse onunla ilgili muradına ereceksin. Bir şey almak, satmak gibi. Hani böyle uzun zamandır satılmayan, gitmeyen bir evin varsa bunu satacaksın. Belki buradan gelecek parayla çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Kendine bir iş kuracaksın belki. Hani bu hanenin ortasında sıkıntı geçmiş ama burada bir bebek at var bak. İki tane heyecan, iki tane güzellik olacak hayatında. Bu bebek at, yani şu anda bir muradın var ama henüz daha çok yeni. Belki olur, belki olmaz diyorsun ama olacak. Bakar mısın burada klozet? Bak. Sıkıntılarını atacaksın, gidecek inşallah. Çok rahatlayacaksın, güzel dönemlere giriyorsun. Hadi bakalım tabağımızı da dökelim. Birazcık konuşmamı yavaşlatmaya çalışıyorum. Fark ettiniz mi? <laughs> İnşallah becerebilmişimdir. Çok eleştiri geliyor yani böyle ta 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 o kadar hızlı konuşma diye. Hadi bakalım inşallah beceriyorumdur. Birkaç günkü falımda böyle onu artık birazcık yavaşlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada birisi var, gördün mü? Bak eliyle şunun bacağından tutmuş yukarı doğru çekmeye çalışıyor. Minik yılanlarım var. Evet, birazcık zarar veriyorlar. Nasıl zarar veriyorlar biliyor musun? Şimdi böyle arkandan işler çeviriyorlar. Seni birilerine kötülüyorlar bak. Ama sen bunların kim olduğunu, eğer sen bir iş yerinde çalışıyorsan, kalabalık bir iş yerinde, bunların hepsini aslında tek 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 biliyorsun. Mesela birinin adının içinde E harfi var. Birinin adında A ve R harfi var.
Bunların aslında tek tek kimler olduklarını biliyorsun. Böyle hepsini de hani biliyorsun ama yakalayacaksın da, merak etme. Şimdi bir tanesi mesela böyle basenleri geniş geniş. Bir tanesi zaten hepten şişman. Bir tanesi çok zayıf. Böyle tipler yani. Bunların kim olduğunu çok da iyi biliyorsun. Burada ani bir gündem. Hayatına ani ani girecek olaylar var. Hani böyle mesela bir yola gideceksindir ama bununla ilgili <clears throat> düşünüp karar vermişsinizdir. Böyle değil. Senin hayatına bugün konuşulacak, akşama çıkılacak gibi böyle ani gelişmeler olacak. Bir yola gideceksen de aniden gideceksin böyle. <clears throat> Şimdi burada bakar mısın? Burada şey gibi değil mi? Kabe gibi bak böyle burada çok kalabalık insanlar var. Buraya mı gitmek istiyorsun? Yani böyle belki buraya gitmek istiyor olabilirsin. Sanki gideceksin de bak açık her taraf, bak çok kalabalıklar var etrafında böyle. Demek ki bu bir senin bir dileğinse bu dileğin olacak. Zaten hanenin içinde deniz kızları, balıklar, birisi kucağına almış kocaman bir kısmet getiriyor. Burada hanenin içinde kocaman böyle bir ne çiçeği biliyor musun? Hani böyle şey var ya şöyle, ne deniyor ona? Deve tabanı. Deve tabanının yaprağı çıkmış, çok güzel. Bence çiçek, yeşillik her zaman güzeldir. Çiçek bu da güzeldir bence. Şurada balıklar var hanenin içinde ve hanenin içinden bir yol oluşmaya başlıyor. Böyle uzak yerlere gitmekle ilgili durumların olacak. Para muslukların açılıyor. Artık rahatlayacaksın. Burada eşyalar üst üste bak. Üst üste eşyalar bak. Şöyle kocaman kocaman. Sanki şurada bir ocaklı fırın var gibi. Sanki burada bir büyük bir koltuk var gibi. Sanki böyle bir köşe koltuk. Bak bir tarafı burada, bir tarafı burada. Çok fazla da eşya yok. Sade ve hani böyle ne kadar az o kadar iyi gibi. Çok sade bir evim var. Yani sade eşyalarım var. Çok öyle bir sürü bir sürü eşyaların yok. Yani hep gerekli şeyler. Zaten çoğunu elemişsin. Çoğunu göndermişsin. Hani böyle bu saatten sonra bu kadar eşyayla uğraşamam, işte bunların tozunu mozunu kim alacak falan gibi. <laughs> Eşyanın kölesi olmayalım gibi göndermişsin birazını. Evet, güzel, kendine göre ufak ama güzel bir ev bulacaksın ve sana o ev var ya çok huzur verecek. Bak şurada bir aydınlık kapı, şurada bir kalabalık. Valla 2 ya da 4 gibi bir rakam çıkmış. Acaba evinin numarası ikili mi? 2 ya da 4, ne bileyim 24 olabilir ya da ikili dörtlü rakamlar çıkmış. Bulacağın evin numaraları olabilir. <clears throat> Dört nala koşan atım var. Bir konuda muradına ereceksin. Laflar, sözler azalmaya başlamış aslında. Temiz bir yola açılmış sana. Burada zaten böyle bir karıncanın sırtına binmişsin. Diyor ki sana çok çalışacaksın, çok yorulacaksın ama hepsine değecek inşallah. Böyle çok çalışacaksın ama sadece bu dönem için. Sonrasında rahatlayacaksın. Sonrasında sana biraz daha sakinlik var. Çok kutlamalar yapacağın güzel bir zamana giriyorsun. Bazı gizli saklı şeyler dediğim gibi ortaya çıkıyor. Bak gene iki rakamı çıktı kocaman bir. Dizlerin üstüne çökmüşsün, dua ediyorsun. İnşallah dualarının hepsi kabul olacak. Hani böyle rüyalarına, dualarına çok önem ver. Böyle bir mum yakmışsın, dilek yapmışsın. İnşallah dileğin de gerçek olacak. Hadi bakalım bir de şu kartlarımıza bakalım. Sonra da pandülle soru cevap yapalım. Bakalım kartlarımızda neler var. Hadi bir tane çekelim. Bak gördün. Karman çorman ettik. Heh, hadi bakalım. Hadi bakalım ne çıktı. Hane içinde bir takım huzursuzluklar var. İnşallah onlar yerine huzura bıraksın. Ve güvende hissetme. Şimdi böyle bir iş yerinde bak burada bir makam var. Bir koltuğa oturmuşsun. Demek ki böyle şimdi böyle bir iş konusuyla ilgili bir güzelleşme olacak ve kendini gerçekten iş konusunda güvende hissedeceksin. Ve senin için çok güzel bir yenilenme zamanı. Belki bu yeni bir iş olabilir ya da iş konusunda bir yükselme gibi bir durumda olabilir. Ama kendini güvende hissedeceğin, hani böyle iş arkadaşlarınla problemler yaşıyordun ya, kendini güvende hissedeceğin bir zamana doğru giriyorsun inşallah. Hadi bakalım. Şimdi soru cevaplarımızı da yapalım. Şöyle. Benimle çalışmaya hazır mısın? Evet. Bunu her akşam toprağa gömüyorum arkadaşlar. Sizin de böyle doğal taş pandülleriniz varsa mutlaka gömün ya da temizleyin yani. Ben gömüyorum toprağa. Evet. Aileme yapılan şimdi isim yazmayı unutmuşum, gördün mü? Demiş ki aileme yapılan büyü gömülmüş mü? Evet, gömülmüş. Yoksa okuma mı yapılmış? Hayır, gömülmüş. Diyor ki evin arka bahçesine mi gömülmüş? Hayır. Peki evin ön tarafında bahçe var mı? Ön tarafa mı gömülmüş? Ya da şöyle sorayım, evin içine falan mı bırakılmış? Ha, evet, sizde bir şey var ama sanki arkada değil. Evinizin ön taraflarında var mı böyle bahçe falan gibi bir yerler? Sanki oralara koyulmuş diyor. Yani şöyle soralım. Bu büyü uzun zamandır mı var? Muska, büyü. Evet diyor.
Muteber gibi demiş ki babamdan kalan mirasım var, acaba verecekler mi? Tabii ki verecekler inşallah. Oğlumun bazı sıkıntıları varmış, halledebilecekler mi? Evet, halledecekler. Özkan'la Hülya Instagram'dan konuşuyorlar mı? Hayır diyor. Buna hep hayır diyor. Bibi Kaliyeva demiş ki M harfli olan kişi benim istediğim düzeni kurabilecek mi? Kuracak. Ailesi karşı gelecek mi? Maalesef gelecek diyor. Serap demiş ki Serap Tursen. Ben Serap istediğim işe bu yıl kavuşacak mıyım? Hayır dedi. Peki 2025'te bu yıl değil ama bir dahaki sene diyor. Bir dahaki seneye istediğin işe kavuşacaksın inşallah diyor. İstersen gene de hangi ay diye sormuşsun, onu da sorayım. Hangi ayda? Mayıs gibi diyor bak. Hadi inşallah bu yıl olsun. Ne demiş başka? Hatice ile Ahmet'i ayırmak için büyü yapmışlar mı? Hayır. Hatice ile Ahmet'i ayırmak için büyü yapmışlar mı? Hayır diyor. Seadet Rahimova demiş ki oturduğum evden taşınacak mıyım? Evet, taşınacaksınız. Hayırlı olacak mı? Evet, hayırlı olacak. Peki ne zaman taşınacak? Ne zaman taşınacak? Mayıs, Haziran gibi diyor. Fatih Suzan demiş ki kızım bu sene üniversiteyi kazanacak mı? Evet, kazanacak. Adım Yeliz evlenecek miyim? Evet, ben de <laughs> Adem'le Yeliz, adım Yeliz evlenecek miyim demiş. Evet. Mehriban Hasenova demiş ki oğlumda nazar var, nasıl temizlerim? Ona suya falan okuyabilirsiniz. Suyun hafızası olduğu için suya okuyun bildiğiniz duaları. Niyettenin önce üzerindeki nazarların, kazaların, belaların, kötü gözlerinin gitmesine niyet ediyorum deyin. Ondan sonra o suyun içine 3 kulfü bir elham, Felak, Nas surelerini, Ayetel Kürsi'yi okuyun. Ayetel Kürsi çok güzel bir koruyucudur. Ya da böyle açın onları okuyun. Ya sonra böyle açın Taha suresini telefonunuzdan bilmiyorsanız dinlettirin o suya. Ondan sonra Yasin, Bakara bildiğiniz sureleri. Sadece bu ilk başta söylediklerim de yeterli ama bunları da yapabilirsiniz. Evinizde açın dinleyin. Ev dinlesin. Ben her zaman yapıyorum ve gerçekten de çok faydasını görüyorum. Yani böyle sakinlik, huzur oluyor. Sonra isterseniz ada çayımı yakarsınız. Bence tarçın yakın çünkü tarçın parayı da çeker. Ve tarçını yakın gezdirin, çok da güzel kokuyor. Evet. Nerede kalmıştık? Şakire Güldal demiş ki eşimle çok sıkıntılar yaşıyoruz. Eşim benden ayrılmak mı istiyor? İstemiyor ama onların böyle var ya bir dönem böyle arada böyle tutuyor yani. Bir iyi bir kötü, bir dargın bir barışık. Beni aldatıyor mu demiş. Hayır, aldatmıyor. Ehliyet alabilecek miyim demiş. Evet, ehliyet alacaksınız.
Siz keyfinize bakın. Onlar öyle bir iyi olurlar, bir kötü olurlar. Siz keyfinize bakın. Kendinizi üzmeyin boşu boşuna. Mehriban Hasanova demiş ki bizim miras evimiz var. Satılacak mı? Evet, satılacak. Ben oradan payımı alacak mıyım? Evet. O miras yüzünden benimle kavga çıkacak mı? Vallahi birazcık çıkacak. Ev demiş ki ne zaman? Ne zaman satılacak? Ne zaman ev alınacak? Temmuz, Ağustos gibi diyor. Şakire Güldal demiş ki ben gönlümdeki kurs hocalığını becerebilecek miyim? Evet, becereceksiniz. Kadınlar her şeyi becerebilirler. Hem de dört dörtlük. Nimet Gündoğan demiş ki benim kız kardeşlere ilahi adalet gelecek mi? Evet, gelecek. Ev alabilecek miyiz? Evet, alacaksınız. Demiş ki bende büyü var mı? Hayır, büyü yok. Evi ne zaman alacaklar? Göster bize. Ağustos, Eylül gibi diyor. Oğlum Ahmet bu yıl evlenecek mi? Evet diyor, evlenecek. Peki yeğenim Ertan demiş emekli olacak mı? Evet, o da emekli olacak inşallah. Fatima demiş ki Fatima ile Osman evlenecek mi? Evet. Peki bu 2024'te mi evlenecek? Evet. Peki Fatima ve Osman hangi ayda evlenecekler? Ağustos, Eylül gibi diyor. Hadi bakalım inşallah. Sevenler birbirlerine kavuşsunlar inşallah. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.